Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Let's go. Yeni bir video. Hadi bakalım. Ben support değil miyim? XP gideyim. Tamam çekil, ben XP gideyim. Ben mi midim miyim? Oğlum ben niye midim? Biz böyle anlaşmamıştık pick ekranında ya. Ben support'um dedik. Araba XP gider misin dedim. Tamam dedi. Şimdi Luo'yu XP'ye gidiyor. Araba support, ben midim. What? What? Nasıl olabilir böyle bir şey?
私のファンクラブに入るチャンスをあげ
Yedin kardeşim. Öldün, GG, oyunu kazandık bu Q sayesinde şu an. Bitti oyun. Finish. Yine ormancı mı var? Evet. İyi, Hylos var. Ü. Martis de var. İyi. İğrenç. Onu yeseydin bitmiştin biliyorsun değil mi? Art atıp duruyorsun bana, kaşınıyorsun.
髪を
Bizimkiler ne yapıyor oğlum? Bir adet sniper lazım oraya.
Enemy missing.
Çekilirseniz. Ya.
私の First blood. You have slain an enemy.
Ha ha ha. Sonunda 2 saattir o sniper'ı bekliyorum. Ya.
には悪魔だけじゃない。
Bir dakika, ben burada öleceğimi hissediyorum. Çıkıyorum. Ne toplan kanka, ben de mi öleyim? Dur lan, kurtarır oyun, kurtaramam. Toplan diyor ya hala. Beni de öldürmek istiyor adam.
なぜか月を見ていると
Eyvah. Eyvah.
優しい気持ちになる。
Onu alsan süper olurdu. Lu görsene. Ha Lu. Lu'yu diyor. Yani Lu'yu ben zannettim. La hani la der. Lan Lu gibi. Öyle bir şey yok ama. Johnson Flamer çıktı. Oğlum Mammanı adam neredeyse canı gitmeden kesmiş. Onu kuleden yedi. Helal. Bak şimdi. Gösterdi ama gösterdi ya. Neyse görmemiş, tamam. Bay bay. Kurtaramazsın ya. Öyle bir şey yok. Hylos beni alacak.
私が好きなのはイケメンだけ。
Aa, ıkınma power. He. Dur lan, hasar yemiyor. Büyü direnci botu mu almış? Evet ya. Üf. Kulenin önünde bir adet stun yediniz kardeşim. Bay bay. Güle güle, geçmiş olsun. İyi dileklerimizle. Allah'ım. Ha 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 ha. Hihihihi. Seni gide seni. Ah. Neyse kaçıyorum ya. Yeterince kaşındım. <laughs> Önce korkuyorum. Sonra artistlik yapıyorum. Sonra sniper deniyorum. Ne değişik bir insanım ya. Let's go. Dolaşma hadi hadi hadi, boş yapma hadi. Oğlum Hylos'a mı gidiyoruz ya? Neden? Ha tamam, Melisa'ya. Hadi. Melisa'ya. Ya kardeşim benim. Hop. Bye bye. İşte bu. İşte bu. Harika oyun. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Acilen koşmamız gerekiyor. Çabuk.
おいでよ。私
Tamam. Tamam. O iş bizde. Sakin olun. Hadi çabuk gel. Yanlışlıkla kayıp dojlama. Çabuk.
だけじゃなく、
Kuleye geçmeden tutmam lazım. Hadi oğlum seni mi bekleyeceğiz ya? Ya üf. Bismillahirrahmanirrahim.
月を見ていると
Lan!
気持ちになるの。
Ya! <laughs> Oğlum Hylos gelmiş önüme, kitlemedim o yüzden. Ben Hylos'u görmedim o kadar yakın olduğunu. Adamı ısırdık ya. Üf, ne saçma bir olaydı. Hadi tilt olalım ya, video iptal. Olmaz böyle bir şey. Böyle video olmaz. Rezil olduk, kapat. Çabuk telafi etmemiz lazım. Çabuk. Bir Lancelot yazıyorum reçete. Bir tane de sniper yazıyorum. Bunları yaparsan telafi olur. İyileşirsin kardeşim. Hemen yapıyoruz, durun. Ha, adam gitti ama ya. Bir dakika, Harley gelecek. Şimdiden ona bir pusuyum. Buraya mı vuracak Harley? Yo. Melisa da burada. Ya Harley. Eyvah öldük. Allah'ım delireceğim. Delireceğim ya Rabbim ya. Ah, sakin Gürkan. Kontrolü kaybetme. Derin nefes al ver. Oh, tamam. İyiyiz. Hadi. Hadi bakalım. Let's go bak. Elleri parlatıyoruz. Ateş yakıyoruz. Gaza geliyoruz. Koşuyoruz kardeşim. Üste mi alta mı? Üste diye düşünüyorum bir tur. Bakayım. Kesemeyecek sanırım. Helal. Hop. Nice. Bye bye kardeşim. Güzel. Tamam. Bu bizi kendimize getirir. Harley çıkabilir. Yok lan, Harley az önce ölmüştü değil mi? Tamam. O Harley'den bir intikam alalım.
なぜか月を見ていると
Adamı bir bırakın kardeşim.
気になるの。
Ya. Bak bak tipe bak tipe. Tipe bak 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 bak. Hareketlere bak bak. Görüyorsunuz değil mi bak. Diyor ki benim kafamı kopart diyor. Bilerek bilmedim. Bilmek istemiyorum. Burada birazcık tehlike altındayım ya. Biraz beni fokusluyorlar şu an. Ölüyorduk yemin ederim. Bir base atıyorum, manamızı fullleyelim. Kontrolü ele almam lazım. Maç elden gidiyor, ben size diyeyim. Yani saçma olaydan dolayı olanlara bak. Ben bilmek istemiyorum ya. Geliyorum.
Celdim celdim, ölmeyin celdim. Onu da kesmiş gerçi. Keşke Harley'i atsaydım direkt ya. Harley'i artık kesmemiz lazım.
アビスには悪魔だけじゃなく
Gelecekler buraya bak, toplan. Görün görün. Alo takım. Ya oğlum içinize mi doğuyor? Yoksa Blues'u çıktığı için mi kaçtı? Kontrolü kaybettim ya. Hepten kaybettim. Gördünüz değil mi? Şu an rakibin hareketlerini okuyamıyorum valla. Bir de açacaklar 10 kişi o Blue'umuza mı geliyor? Lan oğlum.
止めるのは
Tövbe estağfurullah. Hile açma zamanı geldi, yoksa olmuyor. Bak ya. İndir lan beni. Oğlum bunlar hayırdır lan? Sinirli moda geçiyorum. Bırak hileyi mille ya.
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Bekle bakalım. Oo, adam ta sola geçmiş. Buradan iş yapamayacağız ki ya. Şimdi yin gelecek. Yakalandım dostum. Ha, ne oldu? Ne oldu? Harika oyun. Başlıyoruz. İzninizle başlıyoruz kardeşim. Onu görmediniz. <laughs> Durun şimdi başlıyorum. Orada değil. S A. S A. Hadi bakayım evine. Harika. Lan harika oyun neredesin? Ah. Bak onu orada gördünüz değil mi? Ha, ne oldu lan? Hı? Harika oyun. Ah, kontrolü ele almak gibisi var mı ya? Gel lan Harley. Yeni kesersiniz değil mi? Bak atmayacağım ona. Harley'e atacağım.
髪を青く染めるのはどう思う？
Yeni kesememişler bu arada ama Harley'i kestik. Harika oyun. Oh ya. Kendime geldim ya. Az bir şey götür beni. <laughs> İndiğime kızıyordur ha. Ama ne yapayım, bilmek istemiyorum. Selena oynarken sevmiyorum o kadar. Martis'in çarparsa direkt gidip okey. Selamun aleyküm. Nice. Şimdi hala bir yere pusmuş olabilir diyecektim. Gözüktü, güzel. Bizim için iyi bir şey.
Yemeyecek ya. İleri gitti sandım. Ya bu kendini ne sanıyor? Bana birisi açıklayabilir mi? Bu adam kendini ne zannediyor? Hani bir kere kestin diye. Hayırdır oğlum sen? Ve bak ya. Ha, alabilir miyiz? Bence alırız. Bunu bana sal dostum. Ya. Ah, keşke kendi takım arkadaşımızla stun atsak, ısırıp kafasını koparsak keşke.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Ah be, ah be koca kaslı at adam.
私が好きなのは
Buradan gelmez herhalde ya, base'den gelir. Bak ya. Önüme yin çıkmasın. Allah'ım! Öldük. Ya. <laughs> Of ya. Ödüm patladı vallahi, jumpscare yedim. Yine korku filmi gibi oldu. Korku oyunu gibi lan. Vurun aslanlarım, vurun, kırın. Hayır, rakip takıma demedim ya. Bizim takıma dedim kardeşim, ne yapıyorsunuz? Martis'e bak, hareketlere bak, Harley'e bak. Let's go. Harley'e uyuz oldum ya. Böyle ulti atacak ya, böyle kenardan şöyle geliyor bak, şöyle. Şuraya gidecek ya bak, şöyle yapıyor. Buradan geliyor böyle. Oradan ulti at. Allah'ım ya. Uyuz etti beni. Dedi Harley'den pusu yedi. Sol tarafta yoktur herhalde. Buradan geçti sanırım ama. Yine de bakalım da. Ne olur. Aha vallahi burada biri var. Yine itemlere bir bakayım. Yine keseriz bu arada. Lan şuraya geçsem. Aa! Oğlum bir gidin lan. Vallahi yine başladık, her yerden birileri çıkıyor ya. Harbi o maça döndü yine. Oğlum öleceğim, bu ne? Vallahi yine o maça döndü. Ben tutsam bile oynamak istemiyorum ya. Tamam. Ya çok hızlı geliyorsunuz. Bu tip ne Allah aşkına ya. Ölmedim Allah'ım. Nasıl ölmedim sormayın. Evet kaşınacağım. Ya da kaşınmayacağım. Dur base'den kaşınalım çünkü Lord'a giriyor bunlar. Evet Lord'a giriyorlar. Koş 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 koş.
Çabuk çabuk, Harley bana pusacak ama ya böyle gidersem. Ya çocuk. O kadar tuhaf duruyor ki. Neyse dur, satma Gürkan, sinirine yenik düşme.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Doldur bakalım depoları. Sağda görüşümüz var. Hemen oradan oynayalım. Bu maç yine harbiden o maça döndü. O maç dediğim maçı biliyorsunuz değil mi? Böyle her yerden pusu çıkıyordu ya. Aynı o maça döndü şu an. O yüzden çok dikkat. Bak görüyor musunuz? Her yere pusuyorlar.
なく、私のよう な可愛い人もいるのよ。
Mid sola pusalım çabuk. Oğlum bana niye attı la ultisini?
ファンクラブに入るチャンスをあげる。
Şu an KKK yapamayız. Nereye geliyorsun? Manyak ha. Bunlar harbi sapık arkadaşlar ha. Yemin ederim bak geri dönüp dalıyor bak. Sapık yemin ederim. Bak bak bak. Benden haberi var mı bunun? Öyle kafana yersin işte. Artistlik yapmayın lan bana. Kimse baş edemez. İnhibitör falan açalım. Allah aşkına şu harita rahatlasın. Daral geldi yemin ederim. Her yerden birileri çıkıyor. Hayır sen bir orada kalır mısın dostum rica etsem. Cool hareketimizi yapamadık. Şimdi Lord olduğu için sağdan gelmeyebilirler ya. Yine de şuraya atayım. Bak şimdi ben size nereye geçeceğimizi göstereyim mi hemen? Aha da buraya. Ah lan son anda manevra yaptı ha. Aa yakalandım. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ikın power. Ikın power. Hop onu da kafaya. Bak hala mesela şu an neden gelmiyor? Hadi bunu da açıklayın bana. Değil mi? Bak ben bu adam garip oynuyor diyorsam garip oynuyor kardeşim. Böyleleri beni delirtiyor. Ne yaptı belli değil yemin ederim. Ha tuzağıma bastı. Hesaplanmış tuzak. <laughs> O tuzağı oraya ne zaman attım hatırladınız mı? Şuraya da bir tane atayım dedim. <laughs> Harbi hesaplanmış tuzak atıyoruz ha arkadaşlar. GG ya. Gerdi lan bu maç beni vallahi. İçten içe hafiften sinirlendim.
MVP olmuşuz. Hak ettik. Güzel oldu ya. Ya bu Harley gibiler beni harbi geriyor ya. Her zaman gelmiştir. Yani oyunu kazanayım. Böyle kusursuz oynayayım, tamam mı? Her şey çok iyi gitsin. Ama şöyle bir tip görüyorum ya böyle garip oynayan. Uyuz oluyorum lan. Çünkü adamın hareketlerini kestiremiyorum. Adamın ne yaptığı hiç belli değil. Mesela bota gelmesi gerekiyor. İlk ölüşümden bahsedelim. İttirdim mi de gelmesi gerekiyor. Benden haberi yok. Ben hiç görüş vermedim sonuçta. Pusuyorum. Adam başta gelmiyor. Mesela o sırada ne yaptın kardeşim acaba? İlginç. Sonradan tam alta gideceğim. Hafif bekledikten sonra artık vazgeçiyorum. Pat bir anda Harley geliyor. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok manyak zevkli maçtı. Orasında sıkıntı yok. Aksiyon fışkırıyordu adeta yani. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm